FETÖ'cülere ve devletimizin içine sızmış, devletimizin kurumlarına oturmuş, makamlarını işgal etmiş, kurumlarının maaşını almış, devletinin bayrağının altında, gölgesinde sığınarak, bize benzeyerek, bizden gibi gözükerek vatanımıza kasteden ve milletimizin bağrına hançer saplamaya çalışan hainlere inat her zaman bu meydanda olmaya devam edeceğiz. Onlar diri durduğu sürece biz onlardan 1000 kat daha diri olmaya devam edeceğiz. Bunu da buradan bilmelerini her zaman söylüyoruz. Onlar devamlı diri durduklarını, sinsi sinsi hainlerini, planlarını işlettiklerini biz de biliyoruz. Biz de onları izliyoruz. Onlar da bizleri izlemeye devam etsinler. Biz onların oyunlarını bozmaya, hainliklerini, işbirliklerini, neler yapacaklarını ve yapacaklarını, yapmaya çalıştıklarını gayet iyi biliyoruz. Ve onlara her zaman, her şartta, her surette, çağın getirdiği her yüzyılda ne zaman cevap vermişsek 15 Temmuz'da da yine cevabını verdik. Yine de vermeye devam edeceğiz Allah'ın izniyle. Türk milletinin, dualı milletin, bu dua şehitlerin, gazilerin, analarının dualarını olan bu topraklarda, şehit kanıyla sulanmış bu topraklarda, yüce milletin duası olan bu topraklarda her zaman hainler çıkacaktır ve toprakları koruyan şehitler, gaziler ve Türk milleti her zaman burada diri durmaya devam edecektir. Onlar da görevlerini yapıyorlar, hainliklerini devam ettiriyorlar. Biz de görevimizi yapıyoruz. Bu topraklara, bu millete, vatana, millete sahip çıkmaya devam edeceğiz. Cümleten buraya geldiğiniz için, duyarlılığınız için ve bu duyarlılığın yüzyıllar boyunca süreceğine inandığımız için 2023 vizyonunda zaten önünü kesmek için bu hainleri ortaya sürenlerin, dış güçlerin nereler olduğunu, merkezde hangi merkezler olduğunu Türk milleti, Türk devleti gayet iyi bilmektedir. Ve lider Türkiye'nin önünü kesmeye çalıştıkları süreç hiçbir zaman engellenemeyecek. 2023'ten sonra lider ülke Türkiye dünyaya mührünü vurmaya devam edecek ve bizler de burada kendi kanaatimizle, gücümüzle, kuvvetimizle devletimizin, milletimizin, yüce Türk milletinin yanında olmaya devam edeceğiz. Hepinize buraya geldiğiniz için, duyarlılık gösterdiğiniz için ve her yıl burada bu şey anmalara katıldığınız için ve yüzyıllar sonra yine 100 yıl sonra da aynı şeyi nesillerimiz, torunlarımızın devam edeceğine inandığımız için her zaman da burada olmaya devam edeceğiz. Hepinize saygılarımı sunuyorum. Çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar diliyorum.